Hayat sayılardan ibaret değildir. Her gün, her seçim ve her ritüel içimizdeki gençliği yeniden keşfetme fırsatıdır. kırka gelmeden önce öğrenip uygulayacağın bu on bir gençlik sırrı yalnızca kırışıklıklara değil, enerjine, özgüvenine ve ruhsal dinamizmine de dokunacak bir rehber niteliğinde. Her sabah aynada gülümseyerek başlamaktan, hormonlarını dengede tutmaya, cilt bakımından zihinsel detoksa, beslenmeden egzersize kadar uzanan bu sırlar, yılların yükünü hafifletirken sana yaşam boyu sürecek bir tazelik vaat ediyor. Şimdi derin bir nefes al. Bu rehberdeki adımları hayatına dahil etmeye hazır ol ve gençliğini her adımda canlandır demenin gücünü hisset. bir. Kolajen dostu beslenme planı uygula. Vücudumuzun gençlik kaynağı olan kolajen, cildin sıkı ve esnek kalmasını sağlayan temel bir proteindir. Ne yazık ki yaş ilerledikçe, özellikle yirmi beş yaşından sonra kolajen üretimi azalmaya başlar. Bu azalma ciltte kuruluk, kırışıklıklar, sarkmalar ve eklem ağrıları gibi yaşlanma belirtileriyle kendini gösterir. Ancak güzel haber şu: beslenme alışkanlıklarını doğru yönde değiştirerek kolajen üretimini desteklemek mümkündür. Kolajen üretimini artırmanın en doğal yollarından biri, sofranda kolajen yapıtaşlarını barındıran yiyeceklere yer vermektir. Kemik suyu, yumurta beyazı, balık derisi, tavuk, kırmızı meyveler ve koyu yeşil yapraklı sebzeler kolajen dostu besinlerin başında gelir. Aynı zamanda C vitamini, çinko, bakır ve sülfür gibi mikro besinler kolajen sentezinde kritik rol oynar. Portakal, kivi, brokoli ve maydanoz gibi C vitamini açısından zengin gıdaları günlük beslenmene dahil etmek, vücudunun kolajen üretimini doğal olarak tetikler. Bununla birlikte kolajen yıkımını hızlandıran bazı alışkanlıklardan da uzak durmak gerekir. Aşırı şeker tüketimi, işlenmiş gıdalar, sigara ve güneşe aşırı maruz kalma, vücutta glikasyon adı verilen bir süreci başlatır. Bu da kolajen liflerinin zarar görmesine neden olur. Yani sadece doğru besinleri almak yetmez. Aynı zamanda kolajen düşmanlarından da uzak durmak gerekir. Dengeli bir beslenme planı bu anlamda gençlik için bir tür içsel bakım kremi gibidir. Son olarak bazı dönemlerde kolajen takviyeleri de tercih edilebilir. Özellikle balık kaynaklı hidrolize kolajen peptitleri vücut tarafından daha kolay emilir ve cilt elastikiyetinde gözle görülür farklar yaratabilir. Ancak takviyeye başlamadan önce mutlaka bir uzmana danışılmalı. Özetle, kolajen dostu bir beslenme düzeni yalnızca daha genç bir cilt değil, daha sağlıklı eklemler, güçlü saçlar ve tırnaklar da demektir. Kendine bu iyiliği yap, tabakların yaşlanmayı yavaşlatsın. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki.
Cilt tipine uygun temizleme rutini oluştur. Cildimiz, yaşımız ilerledikçe sadece dış etkenlere karşı değil, aynı zamanda zamana karşı da savaş verir. Bu savaşta en güçlü silahlarımızdan biri ise doğru temizlik rutinidir. Ancak her cilt tipi aynı değildir. Dolayısıyla herkes için geçerli olan tek bir doğru temizlik yöntemi yoktur. Cildin kuru, yağlı, karma ya da hassas olması ihtiyaç duyduğu bakımın da tamamen farklı olmasına neden olur. İşin sırrı önce cildini tanımakta ve sonra onun dilinden konuşmayı öğrenmektedir. Kuru ciltler için temizlik, nem kaybını artırmayacak şekilde nazik olmalıdır. Alkol içermeyen, krem bazlı temizleyiciler tercih edilmeli ve ardından mutlaka nemlendiriciyle desteklenmelidir. Yağlı ciltler ise gözenekleri tıkamayan, su bazlı ve hafif köpüren ürünlerle temizlenmelidir. Karma ciltler bölgesel farklara göre iki farklı ürünle bile yıkanabilir. Hassas ciltlerde ise parfümsüz, minimalist içerikli ürünler kullanılmalı ve sıcak sudan kaçınılmalıdır. Yani temizlemek deyip geçmemek gerekir. Bu bir denge ve özen işidir. Temizlik rutini sadece ürün seçimiyle bitmez. Sıklığı ve uygulama şekli de önemlidir. Günde iki kez, sabah ve akşam yapılan nazik bir temizlik, cilt bariyerini korurken kir, yağ ve makyaj kalıntılarını da uzaklaştırır. Fakat aşırı temizlik cildi tahriş eder ve doğal yağ dengesini bozar. Bu da zamanla kuruluk, kızarıklık ve erken yaşlanma belirtilerini tetikleyebilir. Rutine haftada bir yapılan hafif bir peeling eklemek ise ölü hücreleri temizleyerek cildi canlandırır. Unutma ki cildin her gün seninle birlikte yaşlanıyor. Ona sevgiyle, anlayışla ve onun ihtiyacına uygun bir ritüelle yaklaşmak, yılların izlerini silmese de yumuşatır. Cilt tipine özel bir temizlik rutini uygulamak sadece görünümünü değil, cildin genel sağlığını da korur. Bu da gençlik sırrının en doğal ve sürdürülebilir yollarından biridir. üç. Her sabah aynaya. Gülümseyerek başla. Güne nasıl başladığın tüm gününün ruh halini etkiler. Sabah alarmı çaldığında uykunun rehavetinden sıyrılıp aynanın karşısına geçtiğinde yüzüne bilinçli bir tebessüm yerleştirmek. İlk başta basit gibi görünse de iç dünyanda büyük dönüşümler yaratabilecek bir alışkanlıktır. Bu gülümseme kendini yeniden tanımanın, güne ben buradayım diyerek başlamanın sembolüdür. Belki saçların dağınıktır, gözlerin şiştir ama o anda kendine gülümseyebiliyorsan güne artı bir puanla başlamışsındır. Psikolojik araştırmalar gülümsemenin yalnızca bir sonuç değil, aynı zamanda bir neden olduğunu gösteriyor. Yani mutlu olduğumuz için gülümsemek kadar. Gülümsediğimiz için mutlu da olabiliriz. Sabah aynada kendine bakıp gülümsediğinde beynin bunu olumlu bir durum olarak algılar ve serotonin, dopamin gibi iyi hissettiren hormonları salgılamaya başlar.
Bu da stres hormonlarını düşürür, kalp ritmini dengeler, daha berrak düşünmeni sağlar. Gülümsemek böylece sadece bir yüz ifadesi değil, biyolojik bir şifa aracına dönüşür. Aynadaki yansımanla kurduğun ilişki zamanla dönüşür. İlk başta sahte gelen o tebessüm birkaç hafta sonra içten bir sevgiye evrilir. Kendini yargılayan, eleştiren iç sesin yavaşça yerini seni anlayan, destekleyen bir iç sese bırakır. Gülümsemek, kendini olduğun gibi kabul etmek, yaşanmışlıklarının izlerine sevgiyle dokunmaktır. Göz kenarındaki çizgileri, yüz hatlarındaki değişimi bir zaman kaybı olarak değil, yaşanmış hayatın sessiz şiiri gibi okumaya başlarsın. Bu da gençliğin özünü yakalamaktır. Çünkü gerçek gençlik sadece görünüm değil, aynı zamanda içsel bir ışıltıdır. Bu sabah pratiği zamanla dışa da yansır. Daha pozitif biri haline gelir, insanlarla daha yumuşak ilişkiler kurarsın. Gülümsemenin gücü bulaşıcıdır. Kendine verdiğin bu içten mesaj çevrene de yayılır. Enerjin yükselir, duruşun değişir, gözlerin parlar. Hayatın temposu seni ne kadar zorlamış olursa olsun, her sabah aynada kendine gülümseyebilmek, ruhunun hala umutla dolu olduğunu gösterir ve belki de bu genç kalmanın en kıymetli sırrıdır. dört. Güneş kremi. Kullanmadan evden çıkma. Güneş ışığı yaşamın kaynağıdır. Ruhumuzu ısıtır, sabahları uyanmamıza yardım eder, içimizi umutla doldurur. Ancak bu ışığın görünmeyen bir yüzü vardır. Ultraviyole, U V ışınları. Yıllar içinde fark etmeden maruz kaldığımız bu ışınlar cilt hücrelerimize hasar vererek yaşlanma sürecini hızlandırır. Güneş kremi sadece yaz tatillerinde çantaya atılan bir aksesuar değil, her gün uygulaman gereken, yaşlanmayı geciktiren güçlü bir koruyucudur. Güneşe çıkmadan önce sürülen bir tabaka krem aslında gelecekteki kırışıklıklara, lekelenmelere ve cilt elastikiyeti kaybına karşı atılmış sessiz bir adımdır. İşin ilginç yanı, U V ışınları sadece güneşli havalarda değil, bulutlu günlerde, hatta camın arkasından bile cilde ulaşır. Bu nedenle bugün dışarısı kapalı ya da makyaj yaptım gerek yok gibi bahaneler aslında cildin düşmanı olabilir. Cilt yaşlanmasının yüzde seksenden fazlası çevresel faktörlerden kaynaklanır ve bunun başını da U V ışınları çeker. Her sabah dişini fırçalamak gibi güneş kremi uygulamak da günlük bir alışkanlık olmalı. Geniş spektrumlu, en az S P F otuz içeren bir ürün kullanmak. Yaşlanmaya karşı en güçlü, en sessiz savunmadır. Üstelik bu alışkanlık sadece estetik için değil, sağlık için de gereklidir. Cilt lekeleri, ince çizgiler ve sarkmaların yanı sıra uzun vadede güneşe maruz kalmak cilt kanseri riskini de artırır. Güneş kremi kullanmak, ileri yaşlarda oluşabilecek çok daha ciddi sağlık problemlerinin önüne geçebilir.
Özellikle yüz, boyun, eller ve dekolte bölgesi gibi en çok güneşe maruz kalan alanlara düzenli olarak uygulanmalıdır. Unutma, cilt sadece bir dış kabuk değil, yaşanmışlıklarını, duygularını ve kendine verdiğin değeri taşıyan bir canlı dokudur. Güneş kremini bir zorunluluk olarak değil, kendine şefkatli bir dokunuş olarak gör. Cildine gösterdiğin bu özen, yıllar sonra aynaya baktığında sana iyi ki yapmışım dedirtecek. Sabahları sadece kahveni değil, güneş kremini de alıp güne başlamayı bir rutin haline getirdiğinde, cildin her mevsim sana minnettar kalır. Çünkü gençlik sadece kırışıklıklarla değil, cildin tonuyla, pürüzsüzlüğüyle, sağlıklı ışıltısıyla da ilgilidir ve bu ışıltı her sabah sürülen görünmez bir kalkanla başlar. beş. Negatif insanları hayatından çıkart. Her gün ne yediğimiz, nasıl uyuduğumuz kadar kimlerle vakit geçirdiğimiz de ruhsal ve fiziksel sağlığımızı etkiler. Hayatımıza dokunan insanlar ya enerjimizi besler ya da bizden eksiltir. Negatif insanlar, sürekli şikayet eden, seni küçümseyen, başarılarını gölgeleyen, korkularını besleyen ve çoğu zaman seni kendine yabancılaştıran kişilerdir. Onlarla kurulan bağlar görünmez bir şekilde içsel gençliğimizi çürütür. Çünkü ruhun yaşlanması çoğu zaman kırışıklıklarla değil, içindeki neşenin yavaş yavaş sönmesiyle başlar. Bu tür insanlarla uzun süreli temas stres hormonlarını artırır. Sürekli diken üstünde hissetmek, açıklama yapma zorunluluğu, kendini yetersiz ya da suçlu hissetmek gibi durumlar sadece zihinsel değil, hormonal düzeyde de seni etkiler. Bu stres hali, ciltte matlaşma, saç dökülmesi, kilo alımı, hatta erken menopoz belirtilerinin bile tetikleyicisi olabilir. Kısacası sadece ruhunu değil, bedenini de yoran bu enerjilerle vedalaşmak, görünmeyen ama güçlü bir gençlik serumudur. Bu vedalaşma bazen sessiz, bazen açık ama daima kararlı olmalıdır. Herkesin hayatından tamamen çıkamayabilirler. Kimi zaman bu kişiler iş arkadaşın, akraban ya da eski bir dost olabilir. Ancak mesafeni yeniden çizmek, sınır koymak, enerjini nasıl koruyacağını belirlemek senin elindedir. Kendini korumak bencillik değil, öz saygıdır. Her hayır deyişi bir kendime evettir. Nezaketle ama net bir şekilde bu kişilerin etkisinden uzaklaşmak ruhsal detoksun ilk adımıdır. Unutma ki sen hayatına kimin girip kimin kalacağını seçebilecek kadar değerlisin. Negatif insanlar senin ışığını söndürmesin. Onların yerine seni yükselten, ilham veren, güldüren ve kendin gibi hissettiren insanlara alan aç. Çünkü gençlik yalnızca aynada değil, Yanında kimlerin olduğu, sana nasıl hissettirdiğiyle de ilgilidir. Hayat kısa ama senin enerjin daha kıymetli. Onu hak etmeyenlere vermek yerine seni sen yapanlarla paylaş. altı. Düzenli uyku saatleri kutsaldır. Uyku çoğu zaman hafife aldığımız ama gençliğin en sadık koruyucularından biridir. Estetik kremler, pahalı serumlar, sağlıklı beslenme elbette önemlidir ama tüm bu çabanın etkisini görebilmek için bedenin gece onarılmaya ihtiyaç duyar. Bu onarım da ancak kaliteli ve düzenli uyku sayesinde mümkün olur. Gece uykusu sırasında vücudun kendini tam anlamıyla yenilediği saatler vardır. Özellikle gece yirmi üç ile üç arası hücrelerin onarıldığı, kolajen üretiminin zirve yaptığı, cildin adeta içeriden tedavi edildiği bir zaman dilimidir. Bu yüzden uyku saatleri sadece bir rutin değil, bedenin yeniden doğduğu kutsal saatlerdir. Düzensiz uyku sadece gözaltı morluklarına veya yorgunluk hissine neden olmaz. Hormon dengelerini bozar, bağışıklık sistemini zayıflatır, kilo alımına ve hatta erken yaşlanmaya davetiye çıkarır. Özellikle uyku sırasında salgılanan melatonin hormonu yalnızca uyumaya değil, yaşlanma etkileriyle savaşmaya da yarar. Melatonin serbest radikallerle savaşan güçlü bir antioksidandır. Yani erken yatmak aslında doğal bir gençlik ilacı gibidir. Sabahları geç uyanmakla değil, akşamları zamanında dinlenmekle kazanılan bir tazelik vardır. Rutin oluşturmak bu sürecin kalbidir. Her gece aynı saatte yatağa girmek ve aynı saatte uyanmak biyolojik saatin oturmasını sağlar. Beden bu düzene alıştıkça daha verimli çalışmaya başlar. Uykuya geçmeden bir saat önce ekranlardan uzaklaşmak, loş ışıkta kitap okumak, meditasyon ya da ılık bir duş gibi ritüeller oluşturmak, zihnin uykuya hazırlanmasına yardımcı olur. Kısacası düzenli uyku yalnızca dinlenmek değil, gençliğe yapılmış bilinçli bir yatırım olur. Bu yatırımın karşılığını daha berrak bir zihin, daha dinç bir beden ve daha ışıltılı bir cilt olarak fazlasıyla alırsın. Uyumak tembellik değil, bedenine duyduğun saygının bir ifadesidir. Uykusunu alan bir kadının yüzü dinçtir, bakışı berraktır, sesi daha yumuşaktır. Bu nedenle düzenli uyku saatlerini önemsiz bir detay gibi görmek yerine her gece ruhuna adadığın bir şifa zamanı olarak gör. Çünkü hiçbir şey sabah dinlenmiş uyanan bir kadının enerjisi kadar genç gösteremez. Ve o enerjiyi satın alabileceğin bir krem henüz icat edilmedi. yedi. Her gün otuz dakika hareket et. Gençlik yalnızca bir görünüm değil, enerjik bir beden, canlı bir ruh ve esnek bir zihindir. Bu üçlü dengeyi korumanın en etkili ve en doğal yollarından biri ise hareket etmektir. Günlük yaşamın temposunda spor salonlarına gitmek her zaman mümkün olmayabilir. Ancak günde yalnızca otuz dakika ayırarak bedeninle yeniden bağ kurabilirsin. Bu yürüyüş olabilir, hafif bir yoga, dans, pilates ya da evde yapılan basit esneme hareketleri.
Önemli olan forma girmek değil, bedeninle barışık bir ilişki kurmaktır. Çünkü hareket eden bir beden kendini canlı ve genç hisseder. Bilimsel veriler de bunu açıkça destekliyor. Düzenli hareket, kan dolaşımını hızlandırarak hücrelere daha fazla oksijen taşınmasını sağlar. Bu da hem cilt sağlığına hem de organ fonksiyonlarına doğrudan katkıda bulunur. Ayrıca hareket etmek, endorfin ve serotonin gibi mutluluk hormonlarının salgılanmasına yardımcı olur. Bu da hem stresin azalması hem de genç kalma motivasyonunun korunması anlamına gelir. Özetle her gün otuz dakikanı harekete ayırmak sadece kaslarını değil, aynı zamanda moralini ve direncini de güçlendirir. Bu süre içinde yapılan egzersizler illa ter dökücü olmak zorunda değil. Doğada yapılan bir yürüyüş, müzik eşliğinde hafif bir dans, merdiven çıkmak veya evde kısa bir esneme seansı bile yeterli olabilir. Beden hareketsiz kaldığında yalnızca fiziksel olarak değil, duygusal olarak da durağanlaşır. Özellikle masa başı işler, uzun süre ekran karşısında kalmak gibi günlük alışkanlıklar bedenin durgunlaşmasına ve zamanla da yaşlandığını hissetmesine neden olabilir. Ancak bu düzenli otuz dakika adeta seni yeniden başlatan bir enerji butonu gibidir. Ve en güzeli de şu, bu küçük zaman dilimi tamamen kendine ayırdığın bir şefkat süresidir. Başkaları için değil, zayıflamak için değil, iyi hissetmek için. Günün geri kalanı ne kadar yoğun olursa olsun, o otuz dakika sadece sana aittir. Zamanla bu alışkanlık hem ruh halini hem de bedeninin şeklini değiştirmeye başlar. Ve işte o zaman aynaya baktığında yalnızca daha zinde değil, daha özgüvenli, daha ışıldayan bir sen görürsün. Çünkü genç kalmak her gün kendin için attığın o küçük adımlarda saklıdır. sekiz. Hormon dengesine yatırım yap. Vücudumuzdaki hormonlar gençlik ve sağlığın görünmeyen mimarlarıdır. Onlar sadece fiziksel değişikliklerden değil, ruh halinden, enerjiden, cilt kalitesinden, hatta kilo kontrolünden bile sorumludur. Yaş ilerledikçe hormon dengemiz değişir. Östrojen, progesteron, tiroid hormonları ve kortizol gibi hormonlarda dalgalanmalar başlar. Bu değişiklikler yorgunluk, uyku problemleri, ciltte kuruluk ve elastikiyet kaybı gibi belirtilerle kendini gösterir. Hormonlarını dengede tutmak, yaşlanma sürecini yavaşlatmanın ve kendini daha canlı hissetmenin anahtarıdır. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz, yeterli uyku ve stres yönetimi, hormonların sağlıklı seviyelerde kalmasını sağlar. Özellikle şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak durmak, kan şekeri dalgalanmalarını önleyerek insülin direncini azaltır. Bu da kilo kontrolünü kolaylaştırır ve enerjini dengeler. Ayrıca probiyotikler ve omega üç yağ asitleri gibi destekler, hormon üretiminde önemli rol oynayan bağırsak sağlığını destekler. Kısacası hormon dengesine yatırım yapmak sadece ilaç veya takviyelerle değil, yaşam tarzıyla mümkündür.
Stres, hormon dengesinin en büyük düşmanlarından biridir. Uzun süreli stres, kortizol seviyelerinin yükselmesine ve böylece bağışıklık sisteminin zayıflamasına, kilo alımına ve ciltte bozulmalara yol açar. Bu yüzden nefes egzersizleri, meditasyon ve yoga gibi rahatlama tekniklerini günlük rutine dahil etmek çok önemlidir. Kendine zaman ayırmak, hem zihinsel hem de hormonal sağlığını korumanın bir başka yoludur. Çünkü ruhsal denge, hormonların sağlıklı işleyişini doğrudan etkiler. Sonuç olarak hormon dengesine yatırım yapmak, genç kalmanın ve hayat kalitesini artırmanın sürdürülebilir yoludur. Vücudunun dilini dinlemek, ihtiyaçlarını anlamak ve ona en uygun bakımı göstermek seni sadece fiziksel olarak değil, içten dışa güçlü kılar. Unutma, hormonların uyum içinde çalıştığı bir beden, taze, enerjik ve sağlıklı görünür. Bu dengeyi korumak gençlik sırrının en derin ve kapsamlı yönlerinden biridir. dokuz. Haftada bir zihinsel detoks yap. Günlük hayatın karmaşası içinde zihin sürekli bilgi bombardımanına tutulur. Telefon bildirimleri, sosyal medya akışı, iş stresleri ve ev sorumlulukları arasında nefes almak zorlaşır. Bu durum zihinsel yorgunluk ve hatta tükenmişlik hissine yol açabilir. Haftada bir yapılan zihinsel detoks, beynin bu yükten arınmasını sağlar ve iç huzurunu yeniden kazanmanıza yardımcı olur. Zihinsel detoks, dijital dünyadan bilinçli bir mola almak, düşünceleri sadeleştirmek ve ruhun sessizliğine dönmek demektir. Böylece kendini yeniden şarj etmiş, daha odaklanmış ve sakin hissedersin. Zihinsel detoks sürecinde telefon ve bilgisayarı kapatmak, sosyal medyadan uzak durmak, hatta gereksiz düşünceleri not alıp bırakmak faydalıdır. Bu zaman diliminde doğada yürüyüş yapmak, meditasyon yapmak ya da sadece derin nefes alarak anı yaşamak zihnin sakinleşmesine yardımcı olur. Beyin aşırı uyarılmaktan kurtulduğunda yaratıcılık ve problem çözme yetenekleri artar. Bu hem günlük hayatta hem de uzun vadede stresle daha sağlıklı başa çıkmanı sağlar. Ayrıca zihinsel berraklık kendine ve çevrendekilere karşı daha sabırlı ve sevgi dolu olmanı destekler. Haftada bir yapılan zihinsel detoks sadece psikolojik değil, fiziksel sağlığını da olumlu etkiler. Zihnin rahatladığında bedende gevşer, uyku kaliten artar ve bağışıklık sistemin güçlenir. Aynı zamanda stresin yol açtığı cilt problemleri azalır. Yüzündeki ifade çizgileri yumuşar. Çünkü ruhun huzurlu olduğu her an cildine de yansır. Bu nedenle zihinsel detoks, gençliğin ve canlılığın en güçlü koruyucularından biridir. Son olarak zihinsel detoksun kalıcı etkisini sağlamak için bu alışkanlığı bir ritüel haline getirmek gerekir. Haftada belirli bir gün ve saati kendine ayırarak bu molayı planlamak, zihinsel sağlığına verdiğin değerin somut göstergesidir. Bu anlar yalnızca dinlenmek değil, kendinle yeniden buluşmak için de fırsattır. Çünkü gençlik sadece bedenin değil, zihninde taze ve özgür kalmasıyla anlam kazanır.
Haftada bir yaptığın bu zihinsel temizlik, içsel ışığını korumanın ve yaşam kaliteni yükseltmenin anahtarıdır. on. Şekeri hayatından sil ya da azalt. Şekeri hayatından silmek ya da en azından ciddi şekilde azaltmak, gençlik ve sağlığın en güçlü anahtarlarından biridir. Vücudumuz basit şekerleri hızla enerjiye çevirip kullanırken geride glikasyon adı verilen kimyasal bir reaksiyon bırakır. Bu süreçte fazla şeker molekülleri kolajen ve elastin liflerine bağlanarak cildin esnekliğini bozar, hücrelerin yaşlanmasını hızlandırır. Ayrıca kan şekerindeki ani dalgalanmalar hormon dengesini ve ruh halini alt üst ederek enerjinin hızla çökmesine yol açar. Şekeri azaltmak, bu hızlı yaşlanma mekanizmasını durdurarak cildine hem içten hem dıştan gençlik kazandırır. Günlük beslenme alışkanlıklarında gizlenen rafine şeker, çoğu zaman tatlılarda değil, soslarda, ekmeklerde, hazır sos ve soslarda saklanır. Az şekerli etiketi bile yanıltıcı olabilir. Çünkü bu ürünler tadı korumak için yapay tatlandırıcı veya nişasta bazlı şuruplarla doyurulur. Bunlar da benzer şekilde inflamasyonu tetikler ve metabolizmayı bozar. Bu yüzden etiket okumayı öğrenmek, gizli şeker kaynaklarını keşfetmek birincil adımdır. Şeker tuzağına düşmemek için işlenmiş gıdalardan uzaklaşmak ve tariflerini evde doğal malzemelerle hazırlamak en etkili başlangıçtır. Şekeri hayatından çıkarmak, aynı zamanda damak tadını yeniden keşfetmektir. Tatlı isteği aniden bastırdığında taze meyve, tarçınlı badem veya yoğurtlu chia pudingi gibi doğal alternatifler sunabilirsin. Bir fincan bitki çayıyla birlikte küçük bir parça bitter çikolata da tatlı krizlerini bastırmaya yardımcı olur. Zamanla bu yeni alışkanlık beynini eğitir, şekerli tatlar eskisi kadar cazip gelmemeye başlar. Aynı şekilde öğünlerine tam tahıllar, lif açısından zengin sebzeler ve sağlıklı yağlar ekleyerek kan şekerinin dengede kalmasını sağlayabilir. Böylece tatlıya olan bağımlılığın kaybolur. Ve elbette şekerden uzaklaşmanın en tatlı ödülü enerjinin dengede kalması, ruh halinin stabil hale gelmesi ve cildinin ışıltısını geri kazanmasıdır. Şeker azaldıkça inflamasyon düşer, gözenekler sıkılaşır, akne ve kızarıklıklar geriler. Kilo kontrolü kolaylaşır, uykun daha derin ve dinlendirici olur. Tüm bunlar bir araya geldiğinde kendini hem fiziksel hem zihinsel olarak daha genç ve güçlü hissedersin. Unutma, hayatındaki fazla şekeri uzaklaştırdıkça hem bedenin hem de ruhun gerçek tazeliğe kavuşur. on bir. Modası geçmeyen stilini yarat. Kendine ait, zamansız bir stil yaratmak, gençlik iksirlerinden biridir çünkü dış görünüşün de içinde bulunduğun zaman kadar kalıcı bir etki bırakır. Moda trendleri hızlıca gelip geçer. Geçen sezonun favori parçası bu sezon dolabın köşesinde unutulabilir. Oysa stil trend değil, seni yansıtan, karakterini ve değerlerini anlatan bir dil gibidir. Gardırobundaki her parçanın seni anlatan bir hikayesi olduğunda sadece güzel değil, etkileyici ve özgün hissedersin. Bu stili inşa etmek için önce kendine bazı temel sorular sor. Hangi renkler seni iyi hissettiriyor? Hangi kesimler vücut hatlarını en zarif şekilde ortaya koyuyor? Günlük hayatına nasıl bir rahatlık ve şıklık dengesi lazım? Klasik kesimli, kaliteli bir beyaz gömlek, zamansız bir trench coat, ucu bucağı olmayan siyah bir pantolon. İşte bunlar, yıllar boyunca üzerine atabileceğin ve seni her zaman güçlü hissettirecek temel taşlar. Bunları gardırobunun omurgası yap ve üzerlerine kişisel dokunuşlar ekle. Stiline kişisel bir dokunuş katmak, aksesuar seçiminden geçer. Bir çift zarif küpe, tek şerit parlak bir kolye, belki özel bir saat. Bu küçük detaylar kombinin bütününü konuşkan kılar. Ayrıca vintage pazarlarından veya küçük atölyelerden bulacağın benzersiz parçalar stilinin sadece senin stilin olduğunu herkese gösterir. Tek bir imza parça, mesela annenden kalma bir broş ya da el yapımı bir çanta, nasıl yaşanmışlığını simgeliyorsa modası geçmeyen stilinin de ta kendisidir. Unutma, stil, ruh halinin en görünür dışavurumudur. Gücünü hissettiğin bir kıyafeti giydiğinde duruşun, bakışın, kendine güvenin değişir. Moda akımlarına körü körüne uymak yerine kendini iyi hissettiren, sana şiirsel bir özgüven katan parçaları keşfetmeye odaklan. Bu sayede modası geçmeyen, yalnızca kıyafetlerin değil, evrensel ve kalıcı bir zarafetin olur ve işte o zarafet seni gerçek gençlik ışıltısına taşıyacak en kalıcı sırdır. Yaşam boyu süren gençlik yolculuğun, cilt bakımından beslenmeye, zihinsel detokstan içsel özgüvene kadar uzanan bu on bir sırrın her birini gününe dahil etmekle başladı. Unutma ki gerçek gençlik sadece kırışıklıkların azlığı değil, her sabah kendine attığın gülümsemede, besin seçimlerindeki özeninde, uyku düzenindeki sadakatinde ve sevdiğin kişilerle kurduğun sağlıklı sınırlarında gizlidir. Güneş kremini asla ihmal etmeyip cildini koruduğun, hormonlarını dengeleyip, bedensel ve zihinsel ritmini yakaladığın, negatif enerjiyi uzaklaştırıp hayatına sevgiyle dokunduğun her an senin için yeni bir tazelik vaadidir. Şimdi derin bir nefes al, en sevdiğin ritüellere sarıl ve ben bunu yapabiliyorum diyerek adım at. Çünkü gençlik bir yaş rakamı değil, her gün seçimlerinle yarattığın o canlı ve ışıltılı benlik halidir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın, dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.